Hello.
Herkese yepyeni bir videodan merhabalar, günaydın.
Merhabalar, günaydın.
Tarihimiz ne Emirhan Bey?
Tarihimiz 17 Mayıs 2025.
Arkadaşlarımızın düğünü var, oraya gidiyoruz. Bugün tüm gün sizinle birlikteyiz.
Arkadaşlarımız değil, dostlarımız.
Evet, Emirhan'ın ilkokul, ortaokul arkadaşlarına. Bizim zaten Instagram'da da sürekli birlikte bir arada gördüğünüz ekiplerden aslında tanırsınız bence görünce.
Oğuzhan kardeşim.
Küçük hanım hiç durmuyor arabada, biliyor musunuz? Bize yolculuk yapmak gerçekten külfet yani. Artık o kadar bizi daraltıyor ki arabada.
Gerçekten.
Gezmeyi çok seviyor ama arabayı sevmiyor.
Arabada bir yere gitmekten nefret ediyoruz abi.
Aynen. Öyle. Şimdi anneme gidiyoruz. Susurluk'ta olacak düğün. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakikalık yolumuz kaldı. Annemde kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra Emirhan Oğuzhan'ın yanına gidecek. Ben bir kuaföre uğrarım. Sena'nın yanına bir uğrarım. Gelin alıcısı olacak saat 3'te. Ondan sonra akşam zaten saat 7 gibi düğün salonuna geçilir. Saçımı ne zaman yapacağım? Ne?
7 erken oldu.
Saçımı kuaförde yaptıracağım ama makyajımı kendim yapacağım. Sizinle birlikte yaparız hatta. Saçıma da ne zaman gideceğim kuaföre onu da bilmiyorum. Ya gelin alıcıdan önce ya gelin alıcıdan sonra. Çünkü birazcık yoğunluk da var bugün. Arada kaynamak da istemiyorum. O yüzden işimi de <laughs> garantiye almak istiyorum. Elbiselerimi falan hazırlayacağım, ütüleyeceğim. Kırmızı bir elbise giyeceğim. Emirhan Bey de aha yağmur başladı. Kahverengi bir takım elbise giyecek. Nikah şahidi. Öyle üst düzey yani. <laughs> Efendim anne. Evet anneciğim, buldu bebeğini. Bak hadi sen de bir şeyler konuş. Anı kalsın. <laughs> Böyle bakıyor. Neyse.
Ağaçların fidan şeylerini falan dallarını yıkıvermiş biraz. Hiç meyve yok bu sene.
Evet. Yani.
Biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Belinda'yı anneme bıraktık.
Seni kuaföre değil mi bir tane?
Aynen. Şimdi ben kuaföre geçiyorum. Saat 12.35. Emirhan da arkadaşlarının yanına geçecek. Bakalım yaptırabilirsem saçımı yaptıracağım şimdi. Makyajımı zaten akşama yapacağım. Gelin hanım ne yapıyor bir bakalım. Geldik gelin hanımın yanına. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Kuğu gibi oldu. Prensesimiz bizim.
Evet.
Şöyle bir dön bakayım. Belinda yapıyor ya şey, <laughs> eteğini çevirip. Çok güzel. Kaçta gidilecek?
Şu an saat 1:30 gibi falan gidilecek. Bir oluyor.
Bu da şey görümce. <laughs> Şey görümce. Çekim yapıyoruz şimdi. Son düzlükteyiz.
3, 2, 1, kayıt.
Evet öyle.
Damat Bey, damat Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de.
Anne nerede?
Geçebilecek mi araba?
Geçer geçer.
Heh. Dur şimdi gel. Seni videoya çekeceğiz. Ben şöyle geleyim.
Ya onu yapmasın.
Hadi gel hadi. <laughs>
Azam çok güzel. Ben böyleyim gelin alıcıda.
Çok güzel olmuş değil mi Oğuz?
Oo, çok güzel gelin hanım da.
Gelin hanım da şanslı. Gelin hanım. Daha kapınızı açıyor. Evet, sonra düğüne gideriz. Nereye gideceğiz? Dur bana bir bak. Anlamadım. Belinda Hanım mı? Ha bir bakayım da anne.
Nereye gidiyorsun? Hayır, düğüne gidiyoruz. Düğüne.
Ay evet, gelin alıcıya geldik şimdi. Yağmur yağacak şanslarına.
Geçeceğim, müsaade etsinler sana. Babaanne. Geçeceksen böyle müsaade etsinler sana. Geç, geç de gör. Bir yol verin de babaannesi geçsin. Gel, gel. Geç, çıkarmış babaanne.
Tamam hadi çıkalım. Sana bağladık.
Hadi tamam. Göreyim bakalım.
Hadi. Aynen.
Gel oğlum. Gel anneciğim. Şey oluyor yani. Gel oğlum. Hayırlı olsun.
Biz çıkalım anne. Getirecekler.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam.
Okusun babaannesi. Hadi okuyayım. Açmadım.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim abi, senden?
Bomba gibi bir saç yapacağım sana. Hazır mısın?
Evet, evet çok hazırım. Şimdi topuz yapacağız.
O kadar bekledim be abi.
Şöyle. <laughs>
Tugay'cığım etraf toparlayamaya kaç lira alacağım ama?
Saat 6 çeyrek.
Sıcak, sıcak.
Bu saate kadar bekledim.
Tam spreyler, arabalar, tezgahlar, saçlar. Yani sadece maşa değil.
Tıraşa geldik.
Başta yine. <laughs>
Az kaldı bitmek üzere.
Tamam, ben Ümitleri bırakayım geleyim o zaman. Seni öyle alayım, olur mu?
Tamam. Tamam olur. Ha, tamam olur, daha iyi olur.
Akşam ne içiyoruz?
Bir zahmet.
Aynen, bir zahmet o benim.
<laughs>
Bakalım bakalım nasıl olmuş. Nasıl oldu? Hoppa. Çok güzel.
Buralar çok farklı.
<laughs>
Nereler? Evet, senin sevdiğin gibi. Annem de böyle istedi.
Şöyle yapalım.
Nasıl yani?
Evet, şimdi saçlarım bitti. Eve geldik. Saat tam 7 ve geciktik. Bir saat içerisinde makyajımı yapıp çıkmış olmamız lazım. Şimdi Emirhan Belinda'ya sütünü içiriyor. Şöyle şuraları sabitleyeyim. Kahve tonlarında yapacağım makyajımı. Hafif de kirpik takarız. Şöyle dışlara. İlk önce gözden başlayalım. Oh! Kapatıcı süreceğim bir. Şimdi ten renginde bir önce sabitleyelim. Tamam. Şimdi NYX'in bir paleti var. Şu palet. Bundan bir ten rengi. Pastel geçelim. Ten rengi de değil aslında. Şöyle bir açık kahve var. Bunu kullanacağım.
Şöyle kesik uçlu bir fırçayla bir tık koyusunu alıp diplere. Şimdi ben sizi kapatayım ve hızlı hızlı devam edeyim. Evet, biz hazırlandık.
Lan sigara alacaktım da neyse alırız buralarda.
Birazcık hızlı bir çıkış oldu.
Tamam.
Makyajımı hemen hallettim. Üzerimizi giydik.
Hadi görüşürüz.
Belinda ile annem evde şu anda.
Tamam içeride.
Biz geldik. Saat 8. Onları bir yarım saat 40 dakika sonra falan alırız muhtemelen.
Fatih buralarda oğlum dedi de.
Ha geliyorum.
Kumam. Bildiğiniz kumam.
Merhabalar.
Evlendirdik de şükür rahatladık arkadaşlar. <laughs> Aynen.
Şükür düştü yakın. Düştü yakandan.
Öyle. Burası bizim evlendiğimiz düğün salonu bu arada. Değil mi?
Aynen öyle.
Herkes burada.
Aynen. Kumamı da burada evlendirdik.
Susurluğumuzun güzide düğün salonu.
Mut Palas. Palas değil mi?
Reklam oldu ama. Evet.
Şunu yakalanı.
Olsun.
Herhalde okey ya.
Seço! Seni çok seviyorum. Görümce! Aşkım! Kanım! Canım!
Kocaman alkışlarla onlara hoş geldiniz der miyiz? Alkışlar bölmüyor, alkışlar. Çok kuvvetli.
Çiftimizin nikah akdine başlıyoruz. Sayın şahitlerimiz Serenay Hanım ve Emirhan Bey, sizler de hoş geldiniz. Çiftimizin şahitleri olarak burada bulunmaktasınız. İsimleriniz Türk Medeni Kanunu evlenme kütüğüne işlenmiş bulunmaktadır. Sayın çiftimiz, sizi tanıyalım lütfen. Hanımefendi, adınız ve soyadınız. Buyurun.
Sena Yüksel.
Beyefendi, adınız ve soyadınız lütfen. Buyurun.
Oğuzhan Duman.
Sayın Sena Yüksel hanımefendi, Sayın Oğuzhan Duman beyefendi ile kendi özgür iradeniz ve hiç kimsenin baskısı altında olmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Oğuzhan Duman Beyefendi, Sayın Sena Yüksel Hanımefendi ile kendi özgür iradeniz ve hiç kimsenin baskısı altında olmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizin evlenme isteklerini, evet beyanlarını sizler de duydunuz. Bu mutlu olaya şahitlik ediyor musunuz? Buyurun hanımefendi.
Evet. Evet.
Evet.
Ayrılık bize.
Hadi gelin.
Size gideceğim yok, kusacağım da yok.
Ha, değil mi?
Sana gelirken oluyor.
Benim evime kusuyor arkadaşlar.
Kocam da kocam.
Bu adam benim kocam.
Paşam da paşam.
Evet.
Evimin direği.
Arkadaşlar düğünü bitirdik.
gözümün
Yine bir düğün bitirdik.
Şimdi Meşhur belediyeye geldik.
Artık Eylül'e.
Bir tost, bir çorba.
Ya şu gavuru çekme ya.
Ne demek gavuru çekme? Sensin gavur. Şunu çek. Asıl gavur orada.
Arkadaşlar ekip böyle. Şimdi oturduk hep birlikte. Bir yemek yiyecek. Hakikaten cinayet yani. <laughs> Bakar mısınız? Oo, efsane. Tamam.
Gamze geldin mi?
Şimdi yemek yiyeceğiz. Şarjım bitiyor. Artık sizi muhtemelen burada kapatacağım bugün. Salçalı mı salçasız mı?
Salçalı. Salçasız sos yiyen bizden değildir.
Peki. En başta.
Şimdi kocanı döveceğiz. Ne hissediyorsun?
Sizin evinizin önünde. Bir daha kocası olmayacak.
Kanka kaç, tamam mı?
Vicdan yok.
Kaç. Güzel kaç.
Bundan sonraki günler için bugün döveceğim.
Aynen.
Su falan sıkayım demedi. Aa, su hazır.
Daha çok
Hortum çekildi bile. Hortum çekildi.
Yanlışlıkla üstüme su gelirse hortum tutar.
Senin bu güzel ceketin var ya.
Sen yamuk yapma.
Güzel.
Çok da parlak çıkıyoruz ama neyse artık kameranın ayarında bir şeyler oldu. Bu ışık ayarı bir tık sarsıldı.
Sarsıldı.
Bozuldu. <laughs> Işık ayarı bozuldu arkadaşlar birazcık kameranın da, o yüzden. Artık onu sonra düzeltiriz. Şimdi dünkü düğün ekibiyle sabah şu an saat 1 öğlen. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bir kafede oturup düğün dedikodusu yapacağız.
Kritik. Kritik.
Kritik yapacağız. Ondan sonra tatilimizi planlayacağız. Bir iki ay sonra falan tatile gideceğiz biz bu ekiple. Şöyle bir haftalık dolu dolu güzel bir tatil olacak. Oraya gidiyoruz. Kafeye. Belinda'yı da yatırdık, anneme bıraktık. Oh.
İyi, hayır da geldi.
Ha?
Hayır da geldi.
Şimdi mi geldi?
Ha, o da. Tayfun'un gelmiş. Ümitler gelmiş.
Evet, Ümit de geldi.
Aynen.
Astrolist de sonra gelir.
Hı. Biz Bayır'dan önce geldik.
Oho, biz geldik. Ekip bir el sallayın şöyle. Hı. Tamam. Hadi sağ başla.
Ne haber gülüm?
Babası var.
Çocuğun yanında da babası var.
Dedim ki Oğuzhan hazırlan dedim, kaçacağız dedim şimdi. O namazı bozacağız dedim. Çok fena sinirlendim.
Babası secdeye yatıyor, çocuğa
Bak ben yatmadım ama, tamam mı bu sefer? O yatacak kalkacağını biliyorum ya. Yatmadım, Oğuzhan'a dedim ki hazırlan sen, kaçacağız. Durdum böyle bekliyor.
Namaz kılıyorlarmış şeyler.
Çocuk secdeye yatmadı, kalkıyordu, bir arkasına bir çaktım ama kafası secdeye bir gitti geri geldi. Oğuzhan da çıktı kaçtı zaten.
Ha sizinki başka, bizimki başka.
O ayrı, ondan da bununla da yaptım ben. Çok sinir oldum, o dokunuyordu.
Evet. Yani iki kere camide çocuk dövmüştüm ama.
Evet, biz şimdi çıktık, kafeden kalktık. Döner yemeye gidiyoruz. Burada güzel bir dönerci var. Hava da çok güzel, yürüyelim dedik. Aramızdan bir iki kişi ayrıldı. Tayfun'la Büşra. Biz böyleyiz. Çok özledik bu ekibi ya. Böyle güzel şeyler yapıyoruz, planlıyoruz falan. İnşallah hep böyle devam eder. Arkadaşlığımız, dostluğumuz. Değil mi kızlar?
Evet.
Ses verin arkadaşlar, hadi hadi.
Evet.
<laughs> Evet, güzel bir tatil planı da yaptık.
Tatile gidiyoruz.
Yapmıştık zaten ama şimdi böyle güzelce netleştirdik. Temmuz'da. Temmuz'un 12'si. Evet, 12'sinde çıkacağız yola. Bir hafta kadar Antalya, Kuşadası, Muğla. Böyle güzelce bir rota çizdik. İyice dolaşacağız oraları.
Sönmezdi ki
Tatil!
10 dakika diyor hazırlık süresi.
<laughs> Çok güzel olacak.
1 saat 10 dakika hazırlık süresi yapıyor.
Hayır, bize oyundan atıyordu, bir şeyler oluyordu.
Dur ben de dönerimi alayım.
Karanlık mı çıkıyoruz? Değil mi? Böyle iyi. Aynen.
Abi Allah karar veremedim ya. Ben şöyle
Çok güzelmiş.
Pardon.
Çok güzel. Gerçekten güzelmiş.
Tam biz kalırız abi.
Teşekkür ederiz. Şimdi boy kilo ölçümü yapılıyormuş. Son zamanlarda Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bir uygulama var. En kötü çıkan, vücut kitle indeksi en kötü çıkan dondurma ısmarlayacaktı bize girdiğimiz iddiaya bakar mısınız? <laughs> Bu arkadaş kötü çıktı.
Ben 5 top yiyeceğim.
Ben kötü çıktım da.
<laughs> Ben de iyi ya. Hani yemeyecektin?
Vallahi yasakladılar bir şey almayı. Hiçbir yerden bir şey alamazsın dediler.
Kim gidiyor?
Deniz gidecek kanka. Bir saate dediler, birazcık şey yaptık. Azıcık 15 dakika onlarla otururuz da.
Aynen, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Otobüsle mi gidiyor Deniz?
<laughs> Manyak ya.
Ne zaman haberleşiyoruz?
Kapışıyordu. Bak Fatih ile Ümit ikisi arasında dönüyordu. Ümit'e patladı.
Peki yani bu grupta
Senin niye böyle çıktı?
Ben bir de onları şey...
Tam 4 santimden 79 olsam kurtarıyordum.
Çok yemiş. Bir kiloyla mı? Kaç çıktın?
79'da evde.
Tamam, kilon kaç? Burada kaç çıktı?
82 çıktı.
Çok
Ben 81,5 çıktım ama boy farkı var ya aramızda.
Aynen. Kanka yırtmış.
Ben boydan kurtardım da ben de kötüyüm.
2 yemeyecektik ya.
Hadi hoşça kalın. Ya seni yerim.
Ama bence ben senden kilolu duruyorum yani artık.
Ümit. Ben 3 top yiyeceğim.
Tamam. Helal olsun sana.
Ama çok beğeniyorsam 4 yapabilir miyim? Tamam, 3 yeter.
Siz yiyin, ben yemeyeceğim. <laughs>
Tamam, <laughs> ben de sana ısmarlayacağım, tamam.
Tamam.
Seninki de benden.
Helal olsun. Ama yiyorum.
Tamam, ye.
Aldılar ya kız. Kilolu çıktık.
Neyi aldılar? <laughs> O seni iyi içeri almadılar. Kanka topluyorlar bir de, haberin var mı?
Var.
Çok kilolu olanları yırttın.
Topluyorlarmış. İyi, sınırda kaldık.
Abi senin boydan kaynaklı.
Sen kaç top yiyeceksin?
Ben yemeyeceğim. Bana yasakladılar. <laughs> Ye karım ye. Sen iyi mi çıktın?
Normal. Aynen. Hatta bol. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle hep birlikte videonun kapanışını yapalım istedik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ciao.